Köprülüler Çağı, İmparatorluğun son diriliş denemesi, bir ailenin omuzlarında yükselen devlet. bin altı yüz elli altı yılında Osmanlı İmparatorluğu siyasi, askeri ve ekonomik bakımdan çöküşün eşiğindeydi. dördüncü Mehmed'in çocuk yaşta tahta çıkmasıyla birlikte devlet otoritesi kadın efendilerin, saray ağalarının ve rüşvet çarkına mahkum bürokratların elinde oyuncak haline gelmişti. Donanma, Venedikliler karşısında Çanakkale Boğazı'nda mağlup olmuş, başkent İstanbul'da kıtlık, yangın ve isyanlar birbirini kovalamıştı. İşte bu karanlık dönemde devletin yönetimini kökten dönüştüren bir sadrazamlık müessesesi ortaya çıktı. Köprülüler. Köprülü Mehmed Paşa'nın bin altı yüz elli altıda sadrazamlığa getirilmesiyle başlayan süreç, Osmanlı'nın sistemli son restorasyon çabası olarak değerlendirilebilir. Köprülü ailesi üç nesil boyunca devleti disiplin, merkeziyetçilik ve yayılmacılık ilkeleriyle yönetti. Ancak bu geçici diriliş teşebbüsü bin altı yüz seksen üçteki ikinci Viyana kuşatmasının yıkıcı yenilgisiyle son bulacaktı. Tarihçi İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın deyimiyle, Köprülüler çürümüş bir binayı sıvayarak ayakta tutmaya çalıştı ama temel çoktan çökmüştü. Köprülü Mehmed Paşa, kanla arınan iktidar. Köprülü Mehmed Paşa, sarayla yaptığı özel bir anlaşma sonucunda bin yüz elli altı yılında sadrazam oldu. Şartı açıktı. Tüm devlet işlerinde mutlak yetkiye sahip olacağım. İşime karışılmayacak, idam dahil tüm kararlar bende olacak. Bu şartlarla göreve başlayan Köprülü, çok kısa sürede radikal ve sert önlemler almaya başladı. İlk olarak orduyu hizaya sokmak amacıyla otuz binden fazla Yeniçeri ve Sipahi'yi ocak düzenini bozmak suçlamasıyla idam ettirdi. Anadolu'da yıllardır isyan halinde olan Celali liderlerini Edirne'ye barış bahanesiyle çağırarak toplu halde katlettirdi. Saray entrikacılarını tasfiye etti. Valide Turhan Sultan'ın siyasi nüfuzunu kırarak sarayı yönetime müdahale edemez hale getirdi. Bu kanlı temizlik kısa vadede derin bir disiplini beraberinde getirdi. Hazine gelirleri yalnızca dört yıl içinde yüzde iki yüz yirmi artış göstererek bin altı yüz altmışta üç yüz elli ton altına ulaştı. Ancak bu düzenlemeler köklü reformlardan yoksundu. Devlet yapısındaki temel sorunlar, örneğin esame ticareti, rüşvet, iltimas ve tımar sisteminin yozlaşması gibi yapısal bozukluklar çözülmedi. Mehmed Paşa, sistemi geçici olarak ayakta tutan bir sert restorasyon uygulamıştı. Fazıl Ahmet Paşa, askeri zaferler ve aydın reformlar. bin altı yüz altmış bir yılında Köprülü Mehmed Paşa'nın ölümünden sonra onun yerine yirmi altı yaşındaki oğlu Fazıl Ahmet Paşa sadrazam oldu.
Bu atama, Osmanlı tarihinde ilk defa bir vezirin oğlunun babasından sonra resmen vezir-i azamlığa getirilmesi anlamına geliyordu. Viyana Üniversitesi'nde eğitim gören Fazıl Ahmet yalnızca bir asker değil, aynı zamanda iyi yetişmiş bir entelektüeldi. Onun dönemi, Köprülüler devrinin hem askeri hem de kültürel zirvesini temsil eder. Uyvar kuşatması ve ardından Vasvar Antlaşması ile Avusturya karşısında üstünlük kuran Fazıl Ahmet Paşa, Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki etkisini geçici olarak artırdı. Ancak asıl büyük zafer, Girit Savaşı'nın yirmi dört yıl sonra Kandiye Kalesi'nin fethiyle sona erdirilmesiydi. Bu savaş, Akdeniz hakimiyeti açısından hayati öneme sahipti. Fakat bedeli ağır oldu. yüz binden fazla Osmanlı askeri kaybedildi ve hazine beş yüz ton altın harcadı. Fazıl Ahmet Paşa yalnızca bir asker değildi. Eğitim ve mali reformlarda da öncülük etti. Medreselerde matematik, astronomi ve coğrafya dersleri müfredata alındı. Galatasaray'ında Batı dillerini öğreten özel bir okul kuruldu. Tımar sisteminde çiftçiyi toprağa bağlayan vergiler azaltıldı, köylü lehine düzenlemeler yapıldı. Ayrıca İstanbul'da ilk defa Ermeni tüccarlar aracılığıyla matbaa kuruldu. Bu da batılılaşmanın ilk tohumları arasında yer aldı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, hayal ve hezimet arasında. Fazıl Ahmet Paşa'nın ardından gelen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Köprülü Mehmet'in damadıydı. Disiplinli bir yönetici olmasına rağmen hırsı ve stratejik kararlarındaki hatalarıyla Köprülüler döneminin sonunu getiren isim oldu. bin altı yüz seksen üç yılında yüz yetmiş bin kişilik Osmanlı ordusunu toplayarak Avrupa'nın kalbine, Viyana'ya yürüdü. Hedefi Roma'ya kadar uzanan bir İslam fetih zincirini başlatmaktı. Ancak bu büyük yürüyüş felaketle sonuçlandı. Lojistik hesaplamalarda ciddi hatalar yapılmıştı. beş yüz top kullanılması gerekirken yalnızca yüz elli top cepheye ulaştırılabildi. Viyana'nın savunma zafiyeti bulunan güney surlarına saldırmak yerine gösteriş amacıyla şehrin ana kapısına hücum edildi. Daha da kötüsü, Lehistan Kralı üçüncü Jan Sobieski komutasındaki seksen bir bin kişilik Birleşik Hristiyan ordusu Osmanlı'nın beklediğinden on iki gün önce yardıma yetişti. on iki Eylül bin altı yüz seksen üçteki Kahlenberg Muharebesi, Osmanlı tarihinin en büyük bozgunlarından birine sahne oldu. elli bin Osmanlı askeri hayatını kaybetti, ordu dağıldı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, hezimetin ardından Belgrad'da boğdurularak idam edildi. Bu yenilgi, Kutsal İttifak'ın kurulmasına ve Osmanlı'nın uzun sürecek bir geri çekilme dönemine girmesine yol açtı.
Ekonomik reformlar, kazanımlar ve kısıtlar. Köprülüler, devlet ekonomisini düzene sokmak için merkantilist politikaları benimsediler. Sanayi ve tarımı teşvik eden uygulamalar dikkat çekiciydi. İpek, tiftik, deri gibi ihracat ürünlerine yüzde yirmi beş vergi indirimi getirildi. Sikke ayarı düzeltilerek yüzde doksan iki buçuk gümüş oranı standartize edildi. Bu, enflasyonu kontrol altına almak adına atılmış önemli bir adımdı. Ayrıca Meriç Nehri üzerine on iki köprü inşa edildi. Yollar ve kervansaraylar yenilendi. Anadolu'da vakıf destekli tarım arazileri kuruldu. Ancak bu kalkınma çabaları sürekli artan askeri harcamalar tarafından gölgede bırakıldı. Yalnızca bin altı yüz yetmiş ikideki Lehistan seferi için hazineye iki yüz ton altın ayrıldı. Bu miktar yıllık tarımsal üretimin yüzde yetmiş beşine denk düşüyordu. Bu denge bozukluğu uzun vadeli ekonomik istikrarın önünde büyük bir engeldi. Kültürel Rönesans, aydınlığın gölgesinde. Köprülüler döneminde kültürel hayatta kısmen canlandı. Katip Çelebi'nin Cihan Nüma adlı eseri, Avrupa haritacılığıyla Osmanlı coğrafya geleneğini sentezleyerek bilimsel düşünceyi teşvik etti. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde yalnızca Osmanlı şehirlerini değil, Viyana, Budin ve Lemberg gibi batılı şehirleri de zarif ve gözlemci bir üslupla anlattı. Mimar Kasım Ağa, İstanbul'da inşa edilen Köprülü Külliyesi'nde barok mimari unsurlarını Osmanlı estetiğiyle harmanladı. Ancak bu açılım ulema sınıfının tepkisiyle sınırlı kaldı. Matbaanın yaygınlaşması Şeyhülislam Bahai Efendi'nin fetvasıyla bin altı yüz yetmiş sekize kadar ertelendi. Kitap basımı dini otoriteler tarafından bidat olarak görülüyor, halkın bilinçlenmesinden endişe ediliyordu. Dolayısıyla Köprülüler dönemindeki kültürel rönesans potansiyelinin tamamı gerçekleştirilemedi. Bir yükselişin ve düşüşün hikayesi. bin altı yüz seksen üç Viyana bozgunu, Köprülülerin restorasyon iradesini kırdı ve imparatorluğu savaşın pençesine bıraktı. Geriye kalan tablo iç karartıcıydı. on beş yılda yaklaşık iki yüz elli bin asker kaybı, hazineyi aşan bin iki yüz ton altın borç ve tamamen sarsılmış, merkeziyetçilikten uzak bir yönetim yapısı. Tarihçi Halil İnalcık'ın veciz ifadesiyle, Köprülüler devleti bir asansörle yukarı çektiler ama kablo koptuğunda düşüş kaçınılmazdı. Bu dönem Osmanlı'nın modernleşme fırsatını son kez kullanıp heba ettiği bir dönemeçtir. Direnişle yoğrulmuş, reformla harmanlanmış ama zaferle taçlandırılamamış bir yükselişin kısa öyküsüdür Köprülüler Çağı.